Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2023 yılında açıklanan verilere göre Osmaniye ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 7 Hasanbeyli 4816, 6 Sumbas 13.129, 5 Toprakkale 20.674, 4 Bahçe 22.904, 3 Düziçi 85.448, 2 Kadirli 127.004, 1 Osmaniye Merkez 285.430. 2023 yılında açıklanan verilere göre Osmaniye'nin toplam nüfusu 559.405 kişidir. Türkiye'de Osmaniye nüfusuna kayıtlı kaç kişi olduğunu öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.